Türkiye şu an bir pandemi süreci yaşıyor. Sadece Türkiye değil, bütün dünya yaşıyor. Sözde büyük ülkeler, sağlık altyapısı olmayan ülkeler bir çare. Basından da izliyorsunuz. Cenazeler ortada. Hastalar parasıyla tedavi bulamıyor. Parasıyla ilaç bulamıyor. Avrupa ülkeleri de, Amerika ülkeleri de buna dahil. Ama Allah'a hamdolsun sağlık altyapısı gelişmiş bir Türkiye var. Ve bu sağlık altyapısı sosyal güvenlik kapsamında, şemsiye anlamında bütün insanlarımızı kuşattı. Tedavide cebinden bir kuruş dahi çıkmadan pandemi sürecini götürüyoruz. Allah'a hamdolsun iyi de gidiyoruz. Tabii ki devlet, millet el ele götürecek bu süreci. Devlet kuralları, kaideleri koyacak, biz de kaidelere, kurallara uyacağız. Uyanlarımız var, uymayanlarımız var. Uymayanları da uyaracağız. Şu an hastanelerde neredeyse yoğun bakım üniteleri dolmak üzere. Bu manada daha tedbirli olmak durumundayız. Bu Covid sürecinde esnek çalışma ve çalışanların azalmasına rağmen dünyada ekonomileri etkiledi. Ekonomiler küçüldü. Allah'a hamdolsun bu süreçte dahi Türkiye askeri operasyonlar yaptı. Libya'da. Azerbaycan'a destek vererek Ermenistan, Karabağ. Aynı şekilde Güneydoğumuzda, Akdeniz'de bir mücadele veriyor. Ve yatırımlara da devam ediyor. Devasa yatırımlar. Büyük hastaneler. Her hafta bir hastane açıyoruz Allah'a hamdolsun. Bunlar sizlerin sayesinde oluyor. Sizlerin vermiş olduğu vergiler oluyor. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını savunan bir iktidar sayesinde oluyor. Bugün burada Kırıkkale'nin Çelebi ilçesinin Karaağaç köyüne yatırım yapan devlet işte milletiyle buluşuyor. Bu Cumhurbaşkanımızın riyasetinde oluyor.